Akıllı telefon üretmeye de başlayan ve hızlı bir ilerleme içine giren bir marka var. O da tabii ki bildiğiniz gibi Vivo. Bugün de Vivo'nun bence çok dikkat çekecek, özellikle tasarımıyla ve ön kamera tarafındaki özellikleriyle dikkat çekecek bir cihazı olan V21e var yanımda. Onun incelemesini yapacağız ve birçok böyle sıra dışı detayını V21e'nin size aktarmaya çalışacağım. Cihazın en çok dikkat çeken detaylarında özellikle kamera tarafı olduğunu söylemiştim. O yüzden gelin önce bence kamerayla başlayalım. Sonra da bir diğer dikkat çeken tasarım kısmına zaten geliriz. Şimdi kamera tarafında burada gördüğünüz üçlü arkada bir kamera modülü var. Bu üçlü kamera modülünün şöyle üstte gördüğünüz gibi ana kamerası 64 megapiksellik bir lensten oluşuyor. Buradaki destekçi kameralardan biri de 8 megapiksellik geniş açılı kamera ve 2 megapiksel makro kamerası var Vivo V21e'de ki yani ben fotoğraf performansı ile ilgili konuşmam gerekecek olursa yani bu 64 megapiksellik kameranın iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Benim çektiğim fotoğraflarda gayet verimli sonuçlar aldım ben. Arka kameranın böyle çeşitli oyuncakları da var. İşte oyuncaklardan kastım şu, işte Vivo'nun Dual View dediği burada bir özellik var. O da ne oluyor? Zaten bildiğiniz bir özellik. Çok aşina olduğumuz bir şey. Hem ön hem arka kamerayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Aynı anda ikisiyle birlikte fotoğraf, video çekebiliyorsunuz. Böyle bir güzel özelliği var burada da. Yani bunu da sunmuşlar V21e'de. Bunun dışında benim sevdiğim özelliklerinden biri Vivo tarafında gördüğümüz bu işte gece modlarında böyle işte buz mavisi, gece o gecenin tonlarını buz mavisine çevirme, işte cyberpunk tonlarına çevirme, işte böyle daha sarı tonlara çevirme gibi özellikler de var. Bunları da kullanabiliyorsunuz ve gece performansını çok beğendim ben arka kameranın. Beni şaşırtmayı başardı. Özellikle ben şöyle bizim mahalleyi bir de buz mavisiyle göreyim dedim. Buz mavisiyle çektiğim çok daha böyle güzel oldu. O fotoğrafı bayağı bir beğendim. Gece performansını kameranın beğendiğimi söylemem lazım. Gündüz kısmında da, yani gündüz çekimleri kısmında da bana kalırsa iyi işler çıkarıyordu. Özellikle işte böyle ben bunun biraz oyuncaklarıyla oynayayım dediğiniz zaman böyle farklı kamera modlarının falan sunulabiliyor olması güzel işler ortaya çıkmasını sağlamış. Açıkçası ben buradan memnun kaldım. Makrosu bu arada ciddi anlamda güzel çalışıyor. Hatta şöyle makro çektiğim fotoğraflardan gelin şöyle bir göz atalım. Mesela burada gördüğünüz bir Gandalf figürü var. Bunu önce bir normal çektim. Normal bir şekilde çektim. Sonra bir de makro modla çektim. Biraz böyle tamam belki ufak grenlenmeler görüyorsunuz ama hani figürün üstündeki detayları çok net yakaladığını makro modda da görmüş oldum. Yani cihazın makrosu da bence güzel çalışıyor. Güzel bir makrosu var yine. Hani 2 megapiksel için iyi bir makro kamera olduğunu söylemem lazım. Ha, über süper düber bir makro kamera demiyorum ama evet performans olarak hani istediğiniz o makro görüntülerini yakalama şansınız var buradaki makro kamerayla. Bununla da sınırlı değil. Mesela burada 4K çekebiliyorsunuz. 4K video kaydı alabiliyorsunuz.
4K video kaydı almak önemli. Neden önemli? Çünkü mesela günlük işte böyle vloglar çeken bir insansanız o kayıtları 4K alıp 4K işlemek istiyorsunuz. Burada tabii ki de şöyle göstereyim hatta. Burada bir de 4K video çekiminin yanı sıra bir de aynı zamanda videoda ACE özelliğiniz oluyor ve ACE'i yaptığınız zaman, ACE'i aktif hale getirdiğiniz zaman ciddi manada böyle şöyle bakın sallayayım, şöyle şöyle yapayım. O sarsıntıları gerçekten çok minimum seviyeye aldığını görüyorsunuz. Bu noktada ACE bence başarılı çalışıyor. Yani bu noktada ben takdir ettim. Burada mesela ACE'e bastığınız zaman süper anti sarsıntı diyor. Yani gerçekten de süper bir <laughs> anti sarsıntı verdiğini söylemem lazım. Başarılı bir ACE koymuşlar. Yani ben memnun kaldım ACE'inden. Tabii ki biraz şu var, yani açıdan biraz kaybediyorsunuz ACE'i aktif ettiğiniz zaman ama o da yazılımsal anlamda bir sabitleme sağladığı için bu durum normaldir. En azından sabitlemenin bu kadar iyi olması, bu kadar verimli olması güzel. Yani eğer diyorsanız ki ben işte çok sık video çekeceğim bu telefonun kamerasıyla diyorsanız burada bu ACE çok fazla işinizi görecektir. Aynı şekilde ön tarafa aldığınızda ön tarafta da yine bir ACE var ve ön taraftaki ACE de yine şöyle nasıl göstereyim? Şöyle gösterirsem bilmiyorum gözüküyor mu? O da belli bir oranda şuradan gördüğünüz gibi açıp kapatabildiğiniz, o da belli bir oranda size yine sabitleme sağlıyor. Ön kamerayla video çekecek olursanız bunun da yine artısını yaşıyorsunuz. Gelelim bence bu cihazın bence arka kamerasından çok daha sıra dışı, çok daha iddialı olan özelliğine. O da ön kamerası. Çünkü biz normalde markaların hani arka kameraya bütün yatırımı yapıp ön kamerayı biraz boş bıraktığını görüyoruz. Burada Vivo hiç onu yapmamış. Yani neredeyse arkada ne yaptıysa önde de aynısını yapmaya çalışmış ki zaten ön kameranın megapiksel değerini duyunca bile bunu hissediyorsunuz. 44 megapiksellik otofokus özellikli bir ön kamerası var. Ne bu otofokus diyeceksiniz? Buradaki otofokus şöyle çalışıyor. Sizin gözünüze doğrudan odaklama yapıyor burada Vivo V21e ve siz hani ne kadar böyle uzaklaşırsanız uzaklaşın böyle ekrandan, yani buradaki ön kameradan veya ne kadar yakınlaşırsanız yakınlaşın, gözünüzün üzerinden otofokusu aldığı için, direkt gözü oradan ayırt ettiği için hani her türlü oradaki netliği korumayı başarıyor. Yani hiçbir şekilde diyaframın dışına çıkmıyorsunuz. Net bir şekilde kalmaya devam edebiliyorsunuz ve çok iyi çalışıyor. Gerçekten bu göz takip etme olayını çok iyi yapmışlar. Hatta şimdi bir ekran kaydı da paylaşırım sizle. Orada siz de görürsünüz. Yani gerçekten başarılı olmuş. Burada yani ACE desteği, bu işte göz takip etme özellikleri gibi şeyleri de alınca, yani göz üzerinden odaklama gibi şeyleri de alınca yani tam bir işte ön kamerayla al vlog çek durumu olmuş burada yani ki ön tarafta da kameranın kalitesi gerçekten iyi. O 44 megapikselin hakkını da fazlasıyla vermeyi başarabiliyor. Aynı zamanda ön kamerayla gece çekimi yaptığınızda da hiç fena olmayan sonuçlar alabiliyorsunuz. Bu da yine bu ön kameranın bir diğer artısı. Bir diğer noktada mesela yine ön kameranın bir diğer oyuncağı, o da ön kamerayla slow motion, yani ağır çekim videolar çekebilmeniz. Bu sayede işte hani ön taraftan yapacağınız bir böyle ağır çekim videoda da kolaylıkla hemen orada ağır çekim modunu alıp yine bir ağır çekim yapabiliyorsunuz. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Bütün bunlar işte sosyal medyayı aktif kullanan, daha kreatif içerikler Kendine çıkarmak isteyen, kendi profilinde oluşturmak isteyen insanlar için çok cezbedici bir hale geliyor. Yani V21e deyince benim aklıma gelen şey hem kamera hem de tasarım oluyor artık. Benim kafamda tam bir kamera ve tasarım cihazı haline gelmiş durumda. Zaten şu an arka tasarımı sizin bayağı bir ilginizi çekiyordur. Ama onu biraz daha böyle bekleteceğim sizi tasarım konusuna gelmeden, biraz daha heyecanı yukarıda tutmak için biraz daha bekleteceğim tasarım konusunu. O yüzden gelin şimdi performans tarafıyla devam edelim. Cihazın kalbinde, cihazın gücünü aldığı işlemci yine çok alışkın olduğumuz bir işlemci. Artık rüştünü ispatlamış dediğimiz 720G. Yani 720G'yi çok fazla gördük. Artık konuşmaya bile gerek yok. 720G deyince insanların kafasında belli bir şey canlanıyor zaten. Ya sanıyorum Qualcomm'un elindeki bu 720G'ler de hiçbir şekilde bitmeyecek. Yani tükenmek bilmedi. Birçok cihazda görüyoruz bugün 720G'yi. Rüştünü ispatlamış bir işlemci, aynı şekilde Vivo V21e'ye de gücünü veriyor. Snapdragon 720G. Yani burada 720G'nin standart performansının yanı sıra burada Vivo yazılımsal anlamda da performansa katkıda bulunabilecek özellikler sunmaya çalışmış. Mesela bu ne? RAM arttırma teknolojisi. Biliyorsunuz RAM arttırma teknolojisi yazılımsal olarak RAM'inizi bir üst noktaya taşıyabilmenizi sağlıyor. Burada bu cihazda 8 GB RAM olmasına rağmen ben istediğim dahilde bunu artı 3 GB ekleyerek 11 GB'a ulaştırabiliyorum. Yani 8 artı 3 yapabiliyorum. Bunu yazılımsal destekli olarak yapıyor. Evet, günümüz standartlarında bile 8 GB çok yeterli bir RAM değeri ama olur da ben ya kardeşim ben RAM'imi arttıracağım derseniz hani onu da yine artı 3 GB ekleme şansınız oluyor. Depolama tarafında da 128 GB'lık bir depolama alanı var. Onu da yine parantez içinde söylemiş olayım. Gelelim ekran tarafına. Ekran tarafında göreceğiniz üzere böyle AMOLED bir ekran var ve 6.44 inçlik bir ekran ve 6.44 inç hani ne çok büyük ne çok küçük, ideal. Zaten cihaz da çok hafif bir cihaz. Gerçekten kullanması kolay. Böyle 172 gramlarda bir ağırlığı var ve bu sayede hani kullanımı çok rahat oluyor ki aynı şekilde bu arka taraftaki bu desenin aynı zamanda dokusunun da çok hoş olduğunu söylemem lazım. Yani dokunması da çok keyifli. Hani elinizde tutmaktan, işte kullanmaktan keyif alacağınız bir cihaz haline gelmiş. Ufak ekranıyla da beraber. Ufak dediğime bakmayın, yani ortalama 6.5 olduğu için 6.44'e hani bir tık ufak diyorum. Yoksa gayet hani yeterli bir ekran, hiçbir şekilde ekran boyutu olarak problem yaşayacağınız bir ekran değil. Performanstan devam ediyorduk. Şimdi performans konusuna yine değinmeye devam edeceğim. Çünkü oyun tarafına geldiğinizde de yine burada bir işte Vivo'nun Ultra Oyun Modu dediği bir destek var. Yani bu sayede işte titreşim motoru ile ilgili çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Örneğin ateş ettiğimde, mesela PUBG'de ateş ettiğimde telefonu titret vesaire gibisinden ekstra ayarlar yapabiliyorsunuz. Rahatsız etme moduna geçebiliyorsunuz. Parlaklığı kitleyebiliyorsunuz anında oyun sırasında gibi bu tip özellikleri var. Yani oyuncuların da hoşuna gidebilecek özellikler var. Bunlar da yine bu cihazdaki farklı artılar. Gelelim şimdi hepinizin merak ettiği şu tasarım mevzusuna, çünkü gerçekten Tasarım ya o biçim ya. Hani böyle bu elmas kesim, bu detaylar, bunun böyle 3 boyutlu verdiği hissiyat ya çok güzel. Normalde ben mesela ne yapıyordum? Alıyordum cihazın şöyle önünü falan gösteriyordum. Daha çok burada arkasını gösteriyorum artık. Yani çok güzel yapmışlar. Kutunun tasarımı bile o hani özenildiğini hissettiriyor yani. Baksana kutunun dokusuna vesaire. Bu arada Vivo milli takım sponsoru olduğu için burada federasyon logosu da var. Milli takım logosu da var. Bunlar hep güzel detaylar yine Vivo tarafında ince düşünülmüş güzel detaylar. Diyeceksiniz ki peki başka renk seçeneği var mı bu arka tarafta? Açıkçası ben erkek olmama rağmen bu deseni tercih ederim. Evet, biraz böyle feminen bir duruşu var ama ya çok güzel. Bunun bir de Roma siyahı dedikleri bir versiyonu var. Siyah renkli. Onu biz göremedik. Yani en azından ben göremedim. Ama bu rengin adı da elmas yansıması olarak geçiyor ve bence bu rengi yani <laughs> esas tercih edilmesi gereken renk bu renk ama siyah severler de var. Ben de bir siyah severim normalde. Ta ki şu rengi görene kadar, parantez içinde söyleyeyim onu yine. Siyah rengi de var tercih etmek isteyenler için. O Roma siyahı da tercih edilebilir bir renk seçeneği yine. Tasarım konusunda ön tarafa gelelim biraz da. Şimdi ön tarafta biz genelde nokta çentik görüyorduk. Burada nokta çentik görmüyoruz. Burada damla çentik görüyoruz ön kamerada. Bu çok bahsini ettiğimiz ön kamerada. Onun dışında burada parmak izi okuyucu ekranın altına gömülü. Şurada hemen görüyorsunuz. Burada logosu çıktı zaten. Ekran altına gömülü bir parmak izi okuyucu var. Gayet stabil çalışıyor. Şöyle mesela basalım göstereyim. Hızlı ve stabil çalışıyor. Burada işte hani ekran altı parmak izi okuyuculara bazılarına böyle yavaş mı kalıyor diyorduk. Burada hiç o durum yok. Çok net bir şekilde parmağınızı okuyup doğrudan ekranın kilidini kaldırıyor. Ekran olarak da hani böyle çok içerik tüketecekseniz memnun kalacağınız bir ekran olduğunu söylemem lazım. Çünkü gerçekten de hani burada HDR destekli AMOLED bir ekran var. IPS olsaydı evet belki insanların kafasında soru işaretleri kalabilirdi ama hani en azından böyle HDR destekli AMOLED bir ekran olması yine bir artıdır. Bu sayede işte yani Netflix'te izleyeceğiniz içeriklerde vesaire HDR içerik tüketirken çok daha hani güzel izliyorsunuz içeriğinizi. Stereo hoparlörü yok bu arada, merak edenler için onu da söyleyeyim. Evet, görüntü tarafı güzel ama keşke bunu bir de stereo hoparlörle destekleselerdi çok daha güzel olurdu. Çok daha hani keyifli bir cihaz haline gelirdi. Tasarım kısmında ağırlığı daha önce söylemiştim ama tekrar değineyim. Yaklaşık 171-172 gramlık bir ağırlığı var. Çok hafif bir cihaz, kullanımı da çok kolay. Yani tasarım konusunda bence düşünülebilecek her şeyi yapmışlar. Ya ben çok beğendim. Özellikle arka kapak tasarımını çok beğendim. Zaten dediğim gibi bu hem tasarım hem de tam bir kamera cihazı olmuş. Benim memnun kaldığım cihazlardan biri oldu. Batarya tarafını da son olarak değineyim çünkü en çok merak ettiğimiz şeylerden biri ya batarya performansı nasıl, batarya performansı nasıl? Şimdi batarya performansı şöyle arkadaşlar, 4000 mAh'lik bir pili var. Evet, 4000 mAh bugünün ortalamasını 4500 olarak göz önüne aldığımızda biraz aşağıda kalıyor diye böyle bir başta korkabilirsiniz. Ama şunu söylemem lazım. 720G Az güç tüketen bir işlemci. Yani öyle pili har vurup harman savuran bir işlemci değil ki burada da 720G bulunduğu için yine öyle pil konusunda ciddi bir anda hani böyle pilin boşalıyor gibi durumlar yaşamanız pek olası değil. Ha, olur da piliniz mi bitiyor? 33 wattlık hızlı şarj desteği var burada Vivo'nun. Bu sayede ne olacak? Atıyorum hani bir 10 dakika şarja takıp çıkmanız mı gerekecek? Zaten batarya da ufak olduğu için o bataryayı çok kolay bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. Öyle bir şansınız var. Ki zaten Vivo'nun belirttiği üzere yarım saatlik şarjla %66'ya kadar şarj edebiliyorsunuz ki bence gayet o da hani yeterli olacaktır. Hani 15 dakika takacak olsanız bu sefer de muhtemelen %30'un üzerinde şarj etmiş olacağınız için hani böyle ani şarjımı doldurup çıkayım dediğiniz durumlarda size gayet yardımcı olabilecek bir cihaz olarak gözüküyor. Eray sen tavsiye eder misin derseniz, yani şimdi şunu söylemek lazım. Fiyatını 4700 lira olarak, yani 4700 lira bandında bulabiliyorsunuz şu anda. 4700 lira bandında yani şık bir cihaz arıyorsanız, ön kamera sizin için çok önemliyse, OIS gibi yani böyle ACE gibi sabitleme teknolojileri sizin için çok önemliyse, 4K video çekeceğim diyorsanız, işte bir yandan hani minimumda 33 watt hızlı şarjım olsun vesaire dediğiniz bir durumdaysanız ve böyle şık ve hafif bir cihaz arıyorsanız o zaman evet tercih edebilirsiniz. Ama hani biraz önce bahsettiğim gibi yani oyun kısmında evet bir oyun modu vesaire gibi ekstra artıları var ama sonuçta 720G gibi bir işlemci var. Hani HDR destekli olarak mesela PUBG oynama şansınız olmuyor burada. Yani bu gibi detayları göz önüne alın. Bir oyun telefonu değil ama bir şık kullanım, elegan bir telefon ve iyi kamera istiyorum diyorsanız evet tercih edebilirsiniz. Hani bu fiyat bandında. Ama onun dışında evet yani ama bir oyuncu için onların başka seçeneklere bakmasını da önerebiliriz tabii ki de. Yani burada ama Vivo V21e E modeli genel anlamda başarılı bir cihaz olmuş. Ya ben açıkçası hoşuma gitti yani, bu keyif aldım kullanmaktan. Hani güzel cihaz. Genel itibariyle baktığınızda güzel cihaz. Bizden şimdilik bu kadar olsun Vivo V21e ile ilgili. V21'i merak edenler için de onun da incelemesi gelecek çok kısa zamanda. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.